Evet, herkese merhaba. Hemen sorularımızı cevaplayacağım. Sorularımızdan bahsedeyim. Çok soru geliyor. Bilgisayar mühendisliği ölüyor mu? Bilgisayar mühendisliğinin geleceği nasıl? Piyasada iş bulamayan, mezun olduktan sonra işsiz olan bir sürü bilgisayar mühendisinden bahsediliyor. Birkaç videomuzda bahsetmiştik. Bir arkadaşımız yakalamış, onu alıntılamış. İyi yerde almazsanız hiçbir yerde almayın demişiz bilgisayar mühendisliği eğitimi için. Olmadı şimdi diyor. Böyle üniversite zaten Türkiye'de çok az. Onlara da puanımız yetmiyor diyor. Puanı düşük olan arkadaşlar bilgisayar mühendisliğini okumasınlar mı? Ne yapsınlar? Birkaç arkadaşımız soruyorlar. Acaba bu şey nedir? Sınır değeri nedir? Yani üniversite sınavına bir daha çalışıp çalışmamak veya yani kötü bir üniversitede okumak ne kadar kötüdür? Tekrar çalışalım, iyi bir üniversiteye mi girelim? Yoksa kötü de olsa veya ortalamanın altında da olsa veya orta bir üniversitede olsa orada mı okuyalım gibi sorular geliyor. Bunlardan biraz bahsetmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bilgisayar mühendisliğinin öldüğü falan yok. Bilgisayar mühendisliğinin sektörü genişliyor, onu söyleyeyim. Dünyada bakarsanız, Türkiye'de bakarsanız, Türkiye'de mesela her sektör genişlemiyor. Mesela ne bileyim bir genetik bilimiyle ilgili Türkiye'de ne kadar iş yapılıyordur bilmiyorum ama çok fazla olmadığını, çok fazla ses getirmediğini söyleyebilirim. Ama bir bilişim dünyası ile ilgili bir şeyler üretebiliyoruz. Çünkü bilişim dünyasının şöyle bir özelliği var. Nerede olduğunuz, saatin kaç olduğunun önemi yok. Bir şeyler üretebiliyorsunuz. Her yerde veya her saatte. Tek ihtiyacınız olan bir bilgisayar ve yeterince bilgi ve işte internet filan. Dolayısıyla bilgisayar mühendisliği bu anlamda biraz daha rahat üretim yapılabilen, dünyaya hemen açılınabilen bir alan. Bir inşaat mühendisinin dünya çapında iş yapabilmesi çok zor. Yani önce Türkiye'de bir şeyler yapacak, yurt dışına açılacak filan zor işlerden bahsediyorsunuz. Ama bilgisayar mühendisliği çok daha hızlı bu konuda ilerleyebiliyor ve gelecek de bu yönde gidiyor. Yani çoğu mesleği de öldürüyor teknoloji aslında bakarsanız. Mesela şimdi bir sürü şoför var. Trafikte araba kullanıyorlar. Yarın öbürsü gün işte bütün o şoförler işsiz kalacak. Çünkü kendi kendine giden araba geliyor. Hatta daha ötesini söyleyeyim. Tıp alanı değil mi? Çok büyük bir alan mesela tıp sektörü. Şimdi IBM Watson diye bir ürünü var. 30 yıllık doktordan daha doğru teşhis koyabiliyor. Bununla ilgili çalışmaları var. Tıp alanını mesela belki de bitirecek bilişim dünyası. Hukuk alanını bitirecek. Bunların hepsiyle ilgili çalışmalar var. Dolayısıyla gelecek bilişime kayıyor. Yani siz o şoföre bilişim dünyasında bir iş bulmak zorundasınız artık. Çünkü diğer bilişim dünyası dışındaki diğer sektörler giderek küçülüyor, kapanıyor. Şimdi işsiz kalma durumu şöyle oluyor. Bizim zamanımızda, ben mezun olduğum zaman da iş bulmak çok çok kolaydı. Bunu birkaç videoda söyledim, bir kere daha söyleyeyim. İlk işe girmem bilgisayar biliyorum diyerek olmuştu. Ne biliyorsun dediler. Bilgisayar biliyorum. Yarın gel işe başla dediler. Hani bilgisayarın ne olduğunu bile anlatmakla ilgili sıkıntı yaşıyorduk. İşte daktilodan daha fazla hızlı yazı yazmaya yarayan bir alettir diye tanımlandığı çok olmuştur bilgisayarın benim tarihimde. Dolayısıyla bu Zaman içinde tabii belli bir doygunluğa erişti bilişim dünyası. Artık birazcık daha üst seviyeden insanlar almaya çalışıyor firmalar. Çünkü bu yeni mezun birisi alındığında yatırım yapılması gerekiyor. Şimdi bunu doğru anlamamız lazım. Bakın Türkiye'de bilgisayar mühendisliği bakıldığı zaman ben mesela girdiğimde 30 civarı bilgisayar mühendisliği bölümü vardı. Bugün 130 tane program açılmış. Sadece program sayısı artmıyor, öğrenci sayısı da artıyor. Eskiden 50 kişi alan program bugün 200 kişi alıyor. Tamam. Dolayısıyla eskiden belki 100-200 kişinin yetiştiği bir sektöre bugün binlerce kişi yetişiyor. Ve bu yetişen insanların da tabii ki kalitesinde bir düşme oldu. Yani bugün bakın açık ve net söylüyorum. İçinde bilgisayar mühendisliği eğitimi verilen, ismi bilgisayar mühendisliği olan, kapısında bilgisayar mühendisliği yazan ama bilgisayar mühendisliği ile alakalı tek kişinin bile olmadığı bilgisayar mühendisliği bölümleri var. Bakın yani böyle bir şey mümkün mü? Hani akıllı, mantıklı insanlarız değil mi? Oturup düşünelim. Şimdi bir yerde tıp eğitimi verilecek. Tıp doktoru yetiştireceksiniz. Tıp eğitimi verilen fakülte kuruyorsunuz ama hiç tıp doktoru yok. Kimyadan adam getiriyorsunuz, biyolojiden adam getiriyorsunuz, eczacılıktan adam getiriyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bunlar da yakın işte hani bunlar da çalışır verirler bu dersi filan. Şimdi böyle bir bölüm kuruyorsunuz. İsmine tıp fakültesi diyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki biz işte tıp mezunları işte piyasada sıkıntı yaşıyor şöyle böyle. Şimdi bakın. Bir şeyi doğru kurgulamak lazım, doğru yapmak lazım. Türkiye'de ne yazık ki yıllarca bilişim dünyasının bu kadar patlayacağı belli olmasına rağmen, bas bas bağırılmasına rağmen bilişimle ilgili yatırım yapılmadı. Yapılmadı, tamam. Mesela özel üniversiteler bile bunun farkına varmıştı. Ben asistanlığım zamanında devlet üniversitesindeki asistan 3 misli maaş aldığım dönem olmuştur. Asistan aynı kadro olarak aynı, şey olarak aynı ama 3 misli maaş vermiştir özel üniversite. Niye? Çünkü o zaman sektördeki bu açık görünüyordu. Düşünün bir kişi mezun oluyor. Piyasada asistan maaşının akademisyenliğe devam edecek birisine göre 2 misli maaş alıyor. Niye bu adam akademisyenliğe devam etsin ki? Şimdi bu başka bölümler için mesela daha sosyal bölümler için daha böyle iş sektör olarak piyasası canlı olmayan meslekler için geçerli olabilir. Aynı maaş verirsiniz. İsteyen akademisyen olsun, isteyen piyasaya gitsin dersiniz. Ama bilişim dünyası bu kadar parlarken çok basit yapılacak şeylerdi. 2 tane kişi çalıştıracağına bir kişi çalıştıracaksın. 2 misli maaş vereceksin. Basit şeyler yapılmadığı için yıllarca Türkiye'de akademisyen yetişmedi. Az yetişti. Bugün sıkıntı bundan yaşanıyor. Bugün 130 tane üniversiteye yetecek akademisyen yok Türkiye'de. Tamam ama açılıyor. Hala daha açılıyor. Yeni bir sürü üniversite kuruldu. Hepsinde bakıyorsunuz bilgisayar mühendisliği bölümü var. Niye? Çünkü bilgisayar mühendisliği bölümü cazip. Hatta bazı üniversitelerin altında 2 tane bilgisayar mühendisliği bölümü var. O da ayrı bir trajedi yani. O da ayrı bir problem. Orada da bakıyorsunuz mesela teknoloji fakülteleri kurulmuş. Altındaki bilgisayar mühendisliğine bakıyorsunuz. Bir tane bile bilgisayar mühendisliğinden mezun hoca yok. Bilgisayar mühendisliği eğitim vermeye çalışıyorlar. Şimdi bu olmaz Türkiye'de. Tamam, olmaması gereken bir şey. Bunun düzeltilmesi lazım. Bunun düzeltilmesi için acilen çözüm alınması lazım ve bu garabetin, bu problemin ortadan kaldırılması lazım.
Birisi aklı başında birisi çıksa dese ki yani mesela YÖK'te birileri çıksa dese ki işte bilgisayar mühendisliği bölümü kurmak istiyorsanız en az şu kadar hocanız olacak. Mesela 6 tane 7 tane hocanız olacak ve bunların en az yarısı bilgisayar mühendisliğinde eğitim görmüş olacak. Yani doktorasını yapmış olacağı da geçiyorum. Yani lisans okumuş olacak en azından diyelim. Bunu bile dese şu anda Türkiye'deki üniversitelerin yarısından fazlası kapatılır. İstanbul'da bile çok fazla üniversite, isminin çok iyi olduğunu düşündüğünüz üniversitelerin kapatılacağını söyleyebilirim. Niye? Çünkü yok bu kadar hoca. Anadolu'da durum çok daha vahim. Tamam? Bir sürü sıkıntı yaşanıyor. Şimdi böyle bir dünyada, böyle bir denklemde ne yazık ki bilgisayar mühendisliği eğitimi iyi verilmiyor. Ne oluyor? Olan şeyi ben size söyleyeyim. Aslında lise mezunu insanlara birer etiket veriliyor, birer diploma veriliyor. Al seni üniversite mezunu ilan ediyorum, seni bilgisayar mühendisi ilan ediyorum şeklinde bir ilan söz konusu. İçerikte eğitim olmayınca sonuç da bu. Şimdi bunun kötü örneklerini çok sayıda görüyoruz. Burada tabii şunu, bakın mesela bir tane başımdan geçen bir olayı anlatayım. İtalya'da bir <clears throat> yaz okulundaydım. İstanbul'da çok da iyi ismini bilebileceğiniz bir üniversitede okuyan bir kişiyle beraberiz. Oturuyoruz, Türkiye'den gelmiş, ben de Türkiye'den sohbet ediyoruz. Bana şunu söyledi, dedi ki ben üniversite okudum, 4 yıl bilgisayar mühendisliği okudum. 4 yıl boyunca hiçbir şey öğrenmedim. Sadece bir dersimize, kripto dersine birileri girmiş. Şimdi isimleri falan çok ifşa etmeye gerek yok. Onu öğrendim. O sayede TÜBİTAK'ta işe girdim ve şu anda bildiğim ve şu anki kariyerimi ona borçluyum diyor. Bakın bütün değer, şimdi bakın şöyle bir şey var. Akademisyen dediğiniz, bir işi bilen insan dediğiniz şudur. Bu mesela bilgisayar mühendisliği değil mi? Bilgisayar mühendisliğinde mesela bir sürü video çekiyoruz değil mi? Arkadaşlar söylüyorlar ya bu kadar şeyi nasıl biliyorsun? Bu abartılacak bir şey değil. Bilgisayar mühendisliği doktora sahibi olmak demek, bilgisayar mühendisliğindeki lisans derslerinin tamamını biliyor olmanız demek. Tamam? Birisi bir konuda doktora sahipse, mesela tarihte diyelim, tarih doktoranız varsa tarih konusunda lisansta anlatılan her şeyi biliyor olmanız beklenir sizden. Tamam? Bir konuda doktora sahibi olmak. Ha, siz doktoranızı bilgisayar mühendisliğinde değil başka bir alanda aldıysanız o konuda bilirsiniz. Ama o konudaki bilgiyle bilgisayar mühendisliği farklı alanlar. Tamam mı? Dolayısıyla o yüzden diyorum bilgisayar mühendisliğinde. Şimdi doktoranız var. Bu ne demek? Bütün dersleri almışsınız. Yüksek lisans yapmışsınız, yüksek lisans tezi hazırlamışsınız, doktora yapmışsınız, doktora tezi hazırlamışsınız ki bu çok basit bir şey değildir. Literatürü o konuda sizin çalıştığınız, mesela ben diyelim ki network çalışıyorum örnek olması açısından. Veya benim çalıştığım konuyu söyleyelim. Şu anda yapay zekanın altında doğal dil işleme ile ilgili ben doktora yapmıştım. Bu konuda doktora yapıyor olmak demek sizin o konudaki literatüre hakim olmanız demek. İster istemez okumanız demek onları. Çünkü o konuda yeni bir şey ortaya koymanız gerekiyor. Yeni bir şey koymanız ve bunu yayınlamanız demek. Bunu uluslararası, dünya çapında o konunun uzmanlarından hakemleri oluşan bir dergide yayınlayabilmeniz demek. Bunu yaptıktan sonra siz o konuyu biliyorsunuz derler artık insana, tamam? Şimdi bu konuyu bildikten sonra o sizin hayatınız oluyor. Sizin bakışınız oluyor. Sizin o konuda bir piyasayla çalışmaya başlıyorsunuz. Onunla ilgili yeni işler yapmaya çalışıyorsunuz. Laboratuvar kuran arkadaşlar oluyor. İnsan yetiştiriyorlar. Bu konuyu artık sizin hayatınızın bir parçası oluyor. Şimdi bir dersi, lisansta bir öğrenci düşünün. Yapay zeka dersi alıyor. Network dersi alıyor. İşletim sistemi dersi alıyor. Herkesin aldığı dersler. Bir dersi bu konuyu özümsemiş, hayatı haline gelmiş, onunla yatıp onunla kalkan bir hocadan alması başka bir şey.
Bir dersi bu konuyu zorla verdirilen, işte derste kemküm eden, elindeki kağıda iki kere bakan, ne dediğini bir derste söylediği diğer derste söylediğini tutmayan hocadan alması başka bir şey, tamam? Zorla ders verdirilen bir sürü değerli hoca var. Onları ayrı tutuyorum. Bu sistemin bir problemidir ama doğruya doğruyu söylemek lazım. Yani siz bir üniversitede bir ders aldığınızda ufkunuz değişebilir. Yeni bir bakış açısı kazanabilirsiniz. Gerçekten o işin ehli bir hocadan alırsınız. Bakın işte örnek bir ders almış arkadaş ve şu an bir yerlere gelmiş o ders sayesinde, tek bir ders sayesinde. Bunlar yaşanıyor. Yani siz bir de bilgisayar mühendisliği bütün dersleri bu zevkle aldığınızı, size o dersin bir ufuk açtığını, yeni bir meslek açtığını düşünün. Şimdi iyi üniversitelerde nispeten buna yakın bir şey. Böyle ideal bir üniversite yok. Bunu da söyleyeyim bu arada. Her üniversitede problemler var. Türkiye'nin en iyi üniversitesinde getirseniz problemler var. Dünyanın en iyi üniversitesinde de bir sürü şey tartışılıyor. Ama lisans seviyesinde bunlar çok fark edeceğiniz şeyler değil ve bunu özümsediğinizde, anladığınızda gerçekten çok güzel bir duyguyu yaşadığınızı fark ediyorsunuz. Hayatınızın değiştiğini o anda fark ediyorsunuz. Ve bunu da alabileceğiniz insanın o konuda ehil olması lazım. Az önce de söylediğim gibi yani adama siz eczacı bir insanı getirip tıp eğitimi verdirtemezsiniz, tamam mı? Olmaz yani. Verir, bir dersini verir, iki dersini verir. Bütün şeyi, programı görebilmesi, onu kurgulayabilmesi, algılayabilmesi, hissedebilmesi çok farklı şeyler. Bunlar ne yazık ki yaşanıyor. Yani Türkiye'de daha hala bilgisayar mühendisliği bölümlerinde İngilizcesi olmayan bir sürü hoca var. Ben kendim bizzat yaşadığım bir şeyi söyleyeyim. Bir ders alıyoruz. Şimdi gene ifşa etmeye gerek yok. Dersi anlatan hocayla dalga geçiyor öğrenciler. Niye? Çünkü adamın dünyadan haberi yok. O konuyla ilgili bir tane dünya çapında textbook, bir ders kitabı alıp okumamış hayatında. Ne içerinde ne vardır, ne anlatılır şey yok. Böyle derste soru soruyorlar artık, gülüyorlar millet. İşte şu konuda ne düşünüyorsunuz, bu konuda ne düşünüyorsunuz falan diye. Yani şimdi bu çok bir hoca için çok acı bir şeydir, üzücü bir şeydir. Ama bir yandan da şunu gösteriyor ki sizi öğrencilere verilen mesaj için, bunu yoksa böyle bir şey için söylemiyorum, kimseyi yermek için söylemiyorum. Burada amacım bir mesaj verebilmek, size öğrenci bir şeyler anlatabilmek. Yani bunu yaşayabilirsiniz. Yarın öbür gün ben bu dersi aldım dersiniz. O adamın anlattığı her şeyi süper bildiğiniz halde aslında hiçbir şey öğrenmediğinizi görebilirsiniz. Şimdi bakın, bunları baştan söylemek lazım. Ben üstüme düşen bir sorumluluk olarak görüyorum ve size bunları anlatıyorum. Yani Türkiye'de ne yazık ki içeriği, eğitim içeriği çok kötü. Bunları görüyorsunuz da gidin forumlara bakın. Mesela şunu yazabiliyor adam. Diyor ki üniversitede hiçbir şey öğrenilmez, her şey piyasada öğrenilir. Şimdi bir insana bunu dedirten nedir? Bu adam bu arada yani bunu zevk için böyle şey için söylemiyor. Bu adam bir şey yaşamış gerçekten. Bu adamın yaşadığı şey nedir? Bu adam üniversiteye gitmiş, mezun olmuş ve görmüş yani. Orada bir şey verilmiyor. Niye verilmiyor? İşte bu yüzden verilmiyor. Kötü bir üniversitede okumanın getirdiği sonuç budur. Ben şu an bildiğim çoğu şeyi üniversiteye mi borçluyum? Üniversitede aldım, öğrendiğim şeylere borçluyum. Buna benzer çok insan var. Gerçekten çok bir sürü şey öğrenip bunlarla ilgili bir yerlere gelen insanlar var.
Ve ben sorumluluk olarak görüyorum. Bunu size anlatıyorum. Yani bu şu demek değildir. Okumayın, bu bölümler okunmaz, bu bölümler kötüdür, burada okuduğunuzda vaktinize yazıktır demek değildir. Bu bir uyarıdır. Yarın öbürsü gün, bakın tercih döneminde çok insan sizin aklınızı çelmeye çalışıyor. Çok insan size güzel şeyler söylüyor. Çok insan size diyor ki burayı okursun, şöyle uçarsın, şöyle kaçarsın, tamam mı? Birilerinin de çıkıp size doğruyu söylemesi lazım. Birilerinin de gerçeği söylemesi lazım. Bu ismi şöyle güzel, böyle güzel reklamları yapılan üniversitenin hepsi öyle değildir. Hepsinin bu iyi reklamlarına aldanmayın. Yarın öbürsü gün bir sürü insan o üniversiteye girip sonra küfrediyorlar. Bana böyle demiştiniz, bak eğitim içeriği böyle çıktı. Bana böyle demiştiniz, bak mezun oldum, işsiz kaldım. Bana böyle demiştiniz. Onu siz yani hakkıyla şey yaparsınız. Ben üstüme düşeni yapayım. Bana küfür ederse oradaki birkaç tane o şu an uçup kaçan üniversitenin hocası şusu busu eder. Onlar da ederse etsin. Biz doğruyu söylemeye çalışalım. Siz bunu bilerek girin. Yani istiyorsanız gene okuyun. Bakın gene bilgisayar mühendisi diploması alırsınız. O etiketi alırsınız. Gene bilgisayar mühendisleri odasına üye olursunuz. Gene piyasada bilgisayar mühendisi olarak çalışırsınız. İş bulursunuz. Hemen bulamazsınız. 2 yıl sonra bulursunuz. Hemen bulursunuz. Düşük maaşa bulursunuz. Hemen bulursunuz. Kısmetiniz vardır. İyi maaşa bulursunuz. Gene bunlar olur bakın. Olmaz diye bir şey yok. Ama ben baştan size söylüyorum. Bugün Türkiye'de bilgisayar mühendisliği eğitim veren çok az üniversite var. Hakkıyla veren, iyi veren, tamam mı? Ve bunlarda da hala daha problemler var. Burada birinci lige koyduğunuz üniversitede bir derste iki derste problem yaşıyorsanız, ikinci lige koyduğunuz üniversitede bir derste iki derste gerçekten iyi eğitim alıyorsunuz. Geri kalanlarında problem yaşanıyor, tamam? Kötü üniversitelerde ise hiçbirinde, böyle üniversitede var gerçekten. Gerçekten ismi bilgisayar mühendisliği eğitimi olup içinde hiçbir şey almadan mezun olan arkadaşlarımızın olduğu bölümler ne yazık ki Türkiye'de var. Tamam mı? Var. Yani çok temel şeyleri bile bilmeden mezun edilen bilgisayar mühendisliği bölümleri var. O yüzden ben baştan size söylüyorum. Bilin. Yani siz tercihinizi yapın gene. Ben evet puanım buna yetiyor. İmkanım böyle. Bir daha da bir sene daha üniversiteye hazırlanamam. Giderim. En kötüsünde de okurum. Bilgisayar mühendisliği diplomasını da alırım ve başıma geleceği de biliyorum. Şadi Hoca demişti dersiniz. Tamam mı? Bu dursun. Bu demek değildir yani okumayın bu <laughs> iş olmaz falan diye. Ama şunu da bilin. İyi bir eğitim almak istiyorsanız bunun bir bedeli var. Yani böyle bir dünya yok. Şimdi herkes bunu istiyor biliyorum. Herkesin aklında, hayallerinde bu var. Biraz hayalleri kırıyoruz burada belki. O açıdan kötü olabilir. Herkes şunu istiyor. Evet bir puan aldım. Çok iyi bir puan değil. Çalışamadım. İşte oyun oynadım. Şunu yaptım, bunu yaptım. Alamadım. İmkanım yoktu. Şuydu buydu. Bir sürü sebep sayılabilir. Ama neticede aldığım bu puanla da bilgisayar mühendisi olmak istiyorum. Tamam istiyorsun da yani bunun için bir gayret gerekiyor, tamam mı? Birileri başka bir şeyler yaparken. Şimdi bir sürü arkadaş yazmış işte, demiş ki böyle 3 tane soruyla bir sınavla vesaireyle insanın kaderi belli. Ne yazık ki böyle yani, bunu değiştirme imkanım yok benim. Bu sistem böyle. Birileri burada daha yüksek başarı gösteriyor, birileri daha düşük başarı gösteriyor. Ona göre de ayrılıyor ve bu ayrım giderek artıyor. Yani siz orayı kapatmadığınız sürece o adam daha iyi bir üniversitede daha iyi bir eğitim alırken siz daha kötü bir üniversitede nispeten daha kötü bir eğitim alacaksınız. Ara giderek açılacak. Bu arayı kapatmanız lazım. Şimdi lisede bir fark vardı. Lise sınavında bir, üniversite sınavında bir fark ortaya çıktı. Üniversitede bir fark ortaya çıktı. Giderek bu fark açılıyor. Bunu kapatmanız lazım.
Yani kötü üniversitede okuyor olsanız bile onunla ilgili bir video çektik. Kötü üniversite bilgisayar mühendisliği okumak diye. Orada anlatıyoruz. Yani sen kötü üniversitede okusan bu farkı kapatabilirsin. Ama daha fazla gayret sarf etmen lazım. Diğeri oturup dersini dinlerken, bu işi öğrenirken senin dersin dışında bir şeyler yapman gerekecek. Tamam? Dolayısıyla kapanmayacak bir şey değildir. Evet, en kötü üniversiteden gelen adam da en iyi yerlere gelebilir. Ama bunun için bir gayret sarf etmesi lazım ve bu sarf etmesi gereken gayret her geçen gün ara açıldıkça büyüyor. O yüzden sorumluluk size düşüyor. Tercih sizin. İsterseniz, yani bunu ben söyleyemem. Bir daha çalışın, üniversite imtihanına bir daha girin, bu sene bu üniversiteye gideceğinize seneye çalışın diyemem. Bu sonuçta herkesin kendi kişisel bir hesabı vardır. İşte ailevi durumu farklıdır, maddi durumu farklıdır, yaşadığı şehir farklı, bir sürü hesabı var. Böyle genel bir kuralı yok bu işlerin. Her özel, her hayat kendine özel bir unik bir yapısı vardır. Dolayısıyla kendi hayatınızı ortaya koyup, imkanları ortaya koyun. Ben size açıkça söylüyorum. Bölümün kalitesi nereden anlaşılır? Bakın, lise seviyesindeki bir insanın anlayabileceği şekilde indirmeye çalıştık bunu. Yani belki akademik olarak çok tartışılır. İşte bu olurdu, bu olmazdı, buna çok eleştirenler olur. Ama doğrusu bu işin hocalarda bittiğidir. Hocaların da nasıl anlaşılacağını size söyledim. Açın web sitelerini. Bütün üniversitelerde web sitelerinde hocaların kadroları yayınlanır. Her birinin özgeçmişi, neler yaptığı, hangi üniversitelerden mezun olduğu, nasıl bir eğitim aldığı, nerelerde hocalık yaptığı, hangi projelerde bulunduğu, bunların hepsi vardır. İşte yurt dışını düşünüyorsanız Erasmus'tur, şudur budur, hepsi web sitelerinde var. Böyle imkanınız yoksa, üniversite gezmeye imkanınız yoksa da yani bu yapabileceğiniz en iyi şeylerden birisidir. Bence internet denilen bir imkan varken bundan faydalanıp bütün üniversiteleri açıp bir önünüze serin. Dolayısıyla durum budur. Ne yazık ki evet üzücü ama Türkiye'de çok az sayıda iyi üniversitede eğitim veriliyor. Bu hep böyledir. Yani bir yüzde çan eğrisi denilen bir şey vardır. Bell curve denilen. Bunun işte %5 ile %15 arası böyle iyi durumdadır. %5 ile %15'i kötü durumdadır. Geri kalanı ortadır. Türkiye'de öyle işte 130 küsür tane bilgisayar mühendisliği var. Bunun işte demek ki 10 tanesi falan iyi üniversite. 10 tanesi falan <laughs> kötü üniversite. Ortadakiler de orta seviyede işte bir derste iyi, bir derste kötü falan böyle dengesiz üniversiteler olarak görülebilir. Genel olarak yapısı böyledir. Benim gördüğüm, bildiğim kadarıyla tabii bunları söylüyorum. Bu benim kişisel görüşümdür. Bu edindiğim tecrübeler çerçevesinde bunca yıldır <laughs> 17 üniversite olmuş, 6 ayrı ülkede hocalık yapmışım. Gördüğüm durum budur Türkiye'deki üniversiteler için ama farklı görüşlere her zaman saygımız var. Oturur tartışırız da. Kimseyi de kırmak gibi bir derdim yok. Tekrar ediyorum, burada sonuçta binlerce öğrenci hayatının en önemli kararlarından birini veriyor. Yani şöyle düşünün, basit değil. 4 yıl okuyacaksınız. 4 yıl okumak demek, hadi maddi bir şeyler sonuçta işte çalışmıyorsunuz, aile desteğiyle okuyorsunuz filandır, bir sürü şey var ama hayatınızın en güzel 4 yılını veriyorsunuz. Parayı çalışıp geri koyarsınız ama o 4 yıl, o hayatınızın 4 yılı geri gelmez. Dolayısıyla o verdiğiniz bedelin karşılığında da gerçekten bir şeyler almayı hak ediyorsunuz.
Bunun bugüne kadar olmamış olması dediğim gibi başka bir sürü sebepten kaynaklanıyor. İşin içinde politikasından bir sürü şeyine kadar var. İşte teknoloji fakülteleriyle ilgili bir video çektik. Onun aslında tabii söylemek, YouTube'da tabii her şeyi <laughs> söyleyemiyoruz ama yani onun arkasında siyaset var yani. İşte açın bakın o teknik eğitim fakülteleriyle ilgili verilen kanun önergeleri, bilmem neler, kimlerin verdiği, neler yaptığı filan hepsi var internette, araştıran bulur. Teknoloji fakültesi diye bir şey Türkiye'de icat edilmiştir. Yoktur normalde teknoloji fakültesi diye bir şey. Dünyanın en iyi üniversitelerine girin işte bakın teknoloji fakültesi diye bir şey göremezsiniz. Mühendislik eğitimi mühendislik fakültesinde verilir. Bana işte getiriyorlar böyle şey. 2900 bilmem kaç sayılı kanunla kurulmuştur da bilmem nedir. Yani bunlar tamam da öğrenci için adam soruyor, diyor ki teknoloji fakültesinin altında da bilgisayar mühendisliği var, mühendislik fakültesinin altında da bilgisayar mühendisliği var. Bunlar aynıysa niye iki ayrı fakültede? Bunlar farklıysa niye ismi aynı? Yani saçmalık, ucube, garabet bir şey yani. Bu böyle teknoloji fakültesi diye bir şey icat edildi. Bunun yok yani dünyada örneği. Yarın öbür gün bakın teknoloji fakültelerinin geleceği de olmayabilir. Aklı başında birisi gelir der ki böyle saçmalık olmaz. <clears throat> Aynı bölüm iki fakülte altında, aynı üniversite iki tane ayrı bölüm olmaz. Bunları birleştirin, kapatın bu fakülteleri der yani. Sonuçta siyaseten kurulan bir şey siyaseten gider. Bir şey nasıl geldiyse öyle gider. Bu teknoloji fakülteleri siyaseten kurulmuştur. Bu böyle bir akademideki ihtiyaçtan, evet artık bak böyle yeni bir disiplin çıktı. Mesela işte biyoloji bilimi var, biyoloji çalışıyorsunuz. Gen bilimi diye bir şey çıktı. Yeni bir disiplin çıktı. Bunu kurmamız lazım. Böyle bir akademik ihtiyaç vardan dolayı kurulmuş bir fakülteler değil bunlar. Bunlar tamamen siyasi sebeplerle kurulmuş fakültelerdir. Bunu söylemek lazım. Ve kadrolaşmasına baktığınızda tamamen eğitim fakültesinden gelmektedir. Hani teknik eğitim fakültesinden, teknik veya non-teknik fark etmez. Sonuçta öğretmen yetiştiren insanlar bugün mühendis yetiştiriyorlar. <clears throat> Ve şeyden de bir farkı yoktur yani bunun. Tıp fakültesinde eczacı adamı hoca yapmaktan bir farkı yoktur. İçeriği benziyor ama başka disiplinden, başka konularda yayın yapmış, başka konularda eğitim almış, başka konularda eğitim vermiş bir insan alıp başka bir konuda hoca yapmaktan farkı yoktur. Bugün girin işte İstanbul'da zaten bir tane var galiba bilgisayar mühendisliği ikisinde de olan. Bakın birinde bilgisayar mühendisliği ilgili hocası yok doğru düzgün. Hiç yok hatta ben baktım. Diğerinde bir mühendislik fakültesi altında en azından bilgisayar mühendisliğinden hocalar var. Şimdi hiç adam tıp fakültesi <laughs> böyle bir şey yani saçmalık işte. Bu sürekli anlattığımız şey bir daha bir daha anlatıyoruz. İnsanın sinirini bozuyor. Şunu da söyleyeyim, bilgisayar mühendisleri de çok mükemmel değil. Az önce de söylediğim gibi gerçekten kötü bilgisayar mühendislikleri de var. Ama gene en azından işin doğrusu o fakültenin altında olmasıdır. Şunu anlayamıyorum yani mühendislik fakültesi varken bir daha mühendislik eğitim veren ayrı bir fakülte kurmanın amacı nedir? İşte yazmışlar oraya uygulama ağırlıklı eğitim veriliyor. Uygulama zaten mühendislik fakültelerinde de veriliyor. Mühendislik fakültelerinde bir sürü laboratuvar falan niye var o zaman? Burada da uygulama derdi var. Yani daha bilgisayar mühendisliği Türkiye'de tam oturmamışken bir sürü üniversitede bir sürü bölümde hocalarıyla ilgili kadro eksikleri, sıkıntılar varken gidip bir tane daha problemli bir bölüm kurmak çok akla mantığa sığan bir şey değil.
Dediğim gibi inşallah bu fakülteler kapatılır. Aklı başında birisi gelince de kapatacağı kanaatindeyim. Belki de kapatılmaz, bilmiyorum. Yani bu şöyle bir mesaj vermesin. Yani bunlar kapatılacak, seçmeyin falan gibi bir mesaj vermesin. Şu an itibariyle seçtiğinizde bu fakültelerden de mezun olsanız bilgisayar mühendisisinizdir. Diplomanız her yerde geçer. Böyle bir yanlış algıya sebep vermesin. Ama sonuçta akıllı, mantıklı, akademiye, akademik disipline uygun bir yapıda kurulmuş fakülteler değildir. Tamam mı? Tamamen başka sebeplerle kurulmuş fakültelerdir. Akademik gereksinimden çıkmamıştır bu fakültelerin kurulma sebebi. Dünyada eşi benzeri yoktur. <laughs> Sadece Türkiye'de kurulan fakültelerdir. Ve verdikleri eğitim açısından, kadrolar açısından da bilgisayar mühendisliği için konuşuyorum. Başka bölümlerde başka durum olabilir. Problemli fakültelerdir. Bunu da burada bir kere daha söylemiş olayım. Teknik eğitim fakültelerinin yeni ismi olan <laughs> teknoloji fakülteleriyle ilgili olarak durumu da bir kere daha söylemiş olalım. Seçim yapacak arkadaşlara faydası olur ümidiyle herkese başarılar dilerim.